Evet, enstrümanımızın adı kemençe. Ee, yazılışta Latin alfabelerinde e, kemençe de oluyor, kamança da oluyor, kamançe de oluyor. Ee, Anadolu'da kullanılmayan bir enstrüman yine. Anadolu'da bunun bir varyantı kabak kemane yaygındır. Bunun dışında yine eski gelenekte rebap vardır. O da yaygın çalınırdı. Günümüzde bu enstrüman yine Orta Doğu'ya özgü bir enstrümandır. Azerbaycan'da, Ermenistan'da, İran'da, Irak'ta bu enstrüman icra ediliyor. Kökeni e, çok e, yine eskilere dayanır. Benim şahsi araştırmalarım üzerinden ben e, Lorestan, İran Lorestan bölgesine kadar gittiğini düşünüyorum. Ondan öncesi elbette vardır. E, Lorestan bölgesi daha çok bunu kendi halk dansları içinde e, kullanıyorlar. Bizde davul zurnanın yerini onlar kemençeyle dolduruyorlar yine düğünlerinde, derneklerinde müzik yaparlarken. Onların enstrümanı, ya Lorestan kemençesi biraz daha bundan yapı olarak farklıdır. Dış tarafı açıktır. Ona e, bu daha kapalı, yani daha sonrasında bu enstrüman değişiyor tabii ki. İran'da yine geleneksel müzikte çok fazla kullanılıyor. Azerbaycan'da geleneksel müzikte yine çok fazla yer alıyor. Ermeniler yine çok fazla, Ermenistan'da geleneksel müziklerinde çok fazla kullanıyorlar. Yine bilakis Kürtler, Kürtler de çok fazla geleneksel müziklerinde kullanıyorlar bu enstrümanı.
Ben yaklaşık yedi sekiz yıl arasıdır çalıyorum. Daha öncesinde ben kemen, kemençe sahibi değilken kabak kemane çalıyordum. Yani o daha sonrasında kemençe ile devam ettim. Yaylı bir enstrüman, dört teli var. Akort düzeni genellikle dörtlü, beşli, dörtlü, beşli, dörtlü, beşli gibi yapılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, do, sol, do, sol ağırlıklı İran daha çok bunu kullanır. Re, la, re, la, Azeriler, Ermeniler ve Anadolu'da kabak kemane çalarlar. İşte mi, la, mi, la gibi akorlar kullanıyor, akortlar kullanıyorlar. Bu şekilde tabii ki yine e, makamdan makama değişiklik gösterebilir akor dizisi, akort çekiliş şekli. Bu şekilde bir arşemiz var. Lakin e, enstrüman tutuş bakımından biraz violenseli andırsa da arşe tutuş şekli violensel gibi değildir. Daha violenselde şu şekilde göstereyim. Dışta tutulurken bunda içte tutuyoruz, avuç içinde tutuyoruz. Türkiye'de aslında dediğim gibi bu enstrümanın yerini kabak kemane dolduruyor ağırlıklı olarak. Kemençe çok bilinmez, çok bilinmiyor. Ama e, yaklaşık e, yani bir on sene içerisinde çok daha e, bilinmeye başladı. Özellikle e, sosyal medyanın ilerleyişi, internet gibi bir çağda olmamızdan dolayı artık daha fazla, daha kolay ulaşıyoruz, erişim sağlıyoruz diğer kültürlerin geleneksel müziklerine, e, icracılara, performanslara. Dolayısıyla e, kemençe icracıları yine Türkiye'de de günümüzde artmaya başladılar. Bununla paralel orantılı olarak. Ee, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da yine büyük üstadlar var kemençe icra edenler olarak. Kaba, ama genellikle e, bu ailede kabak kemaneyi Türkiye'de daha fazla görürüz.